Ay canına, bu çok güzel. Buraya bayıldım. İşte çikolata çeşmeniz. Onun için savaşmaya hazır mısınız? Seni uyarıyorum, bu hiç kolay olmayacak. Ellerini arkana koymalısınız. Aferin, fena bir başlangıç değil. Zamanı tutuyorum. Herkese başarılar. Tamam, yapılacak çok iş var. Düşündüğüm kadar kolay değilmiş. Ama başardım. Oldu, şimdi çizebilirim. Çok yavaşsın. Biz uzun zamandır yapıyoruz zaten. Boş ver, birazdan size yetişirim. Sanırım gayet iyi gidiyorum. Bakalım Mia ne yapıyor? Zemin zaten hazır ama hiç hoşuma gitmiyor. Bir eksiklik var. Buldum. Gerçekten güzel bir çizmin nasıl yapılacağını biliyorum. Keçeli kalem kullanmalıyım. Kapağı nasıl ustaca çıkardığımı gördünüz mü? İyi düşündüm Mia. Böyle giderse beni yeneceksin. O da neydi? Jennifer neden düştü? Sadece keçeli kaleminin kapağını çıkarmak istiyordum. İşte başlıyoruz. Mia yine benden bir adım önce güzel bir çeşme yapıyor. Peki ne yapacağım? Buldum, basit bir tüy bana yardım edebilir. Hayır, hapşıracağım.
Oh no!
Çizmemin ne hale geldiğine bakın. Her tarafa boya içinde. Jennifer, bunu nasıl yapabildin? Kate, sen ne gülüyorsun? Al bakalım. Mia, neden bana yaptın? İşte bu gerçekten komik. Senin resmini sıçratınca daha da komik olacak. Jennifer, niye bakıyorsun? Seni elime geçirmemi mi istiyorsun?
What?
Oh, zaman doldu gibi görünüyor. Evet, şanslısın. Bakalım burada ne varmış. Mia resmimi mahvetti. Onu beğenmeyeceğinizi biliyordum. Korkarım benimki de en iyisi olmayacak. Hepsi Jennifer yüzünden. Siz kızlar beni üzüyorsunuz. Bu çok kötü. Çalışmalarımı beğeneceğinizden eminim. Dürüst olmak gerekirse aralarından seçim yapabilecek pek bir şey yok. Neyse Jennifer, sen kazandın. Al şunu. Süper. Ne kadar da büyük. Beni kıskanın ezikler. Bu çikolatayı uzun zamandır denemek istiyordum ve şimdi hayalim gerçek oldu.
Oh my God.
Öylece oturup buna bakmamalıyız. Çikolatayı ondan almalıyız. Hadi acele et, hepsini içmeden önce alalım. Harika bir fikirdi Mia. Nefis. Hey, tüm çikolatam nerede? Senden biraz almaya karar verdik. Ama bu hiç adil değil. Yeni ödülünüzle tanışın. Gerçekten çok tatlı değil mi? Evet, gerçekten melek. Buraya gel dostum. Vay canına, bu ne sürpriz böyle.
Gerçekten kakayı mı çizmeliyiz? Mia çok zekisin. Bravo, başlayın. Evet, iyi görünmüyor. Bunu hiç boyamak istemiyorum ama deneyeceğim. Zaten başka seçenek yok ki. Ayrıca zor olmayacak. Of ya, geride kalıyorum. Arayı kapatmam lazım. Bence ayaklarla çizim yapmak ağızla çizim yapmaktan daha iyidir. Bu pis koku da nereden geliyor? Ey Mia! Harika, şimdiden bir rakibimi eledim. Şimdi biraz çizim yapabilirim. Kötü şeylere maruz kalmama şansım her saniye azalıyor. Yapılması gereken tek şey biraz çaba sarf etmek. Şimdi Mia çizim yapıyor ve ben keçeli kalem bile alamıyorum. Oley! Sonunda oldu. Kazanmaya bir adım daha yaklaştım. Hadi bakalım. Aa, keçeli kalemimi kaybettim. Nereye gitti? Tamam, şimdi neyle çizeceğim? Başka rengi almalıyım. Yine alamadım. Bu ne ya? Aa, vay canına. Mia neredeyse bitirmek üzere. Zaman tükeniyor. Durun. Senin resmin nerede? Olamaz. Hiçbir şey yapamadım. Öte yandan ben tamamen hazırım. Belki de her şeye rağmen seversiniz. Fena görünüyor. Bakalım diğerlerinde ne var? Çok uğraştım. Belli oluyor. Aferin Mia. Saat kaç? Neredeyim? <laughs> Sanırım uyuyakalmışım. Bu ne? Aa, gerek yok gösterme. Her şey anlaşıldı. Kate kaybetti. Hayır. Ben suçsuzum. Mia yüzünden hissedemedim hiçbir şey. Şimdi bunu yemek zorunda mıyım? İğrenç görünüyor. Bunu ağzıma koymaya hayal bile edemiyorum. Vay be, ne kadar tatlı. Bu çikolata. Sabah akşam bunu yiyebilirim. Nefis. Iy, ne yapıyorsun sen, yeter. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Kusacağım şimdi. Arkanı dönsem iyi olur. Tadına bakmak ister misiniz? İşte bir tatlı daha geliyor. Ne kadar kabarık. Ay sevimli şey. Otur ufaklık. Kızların işlerini yapmaları için biraz beklememiz gerekecek. Bu arada onları direkt yüzlerine boyayacaklar. Başla. Pofidik benim olacak, görürsünüz. Biz birbirimiz için yaratıldık. Sanırım kedicik makyajı bana çok yakışır. Beyaz kaleme gerek yok. Mavi kullanmayı tercih ederim. Ne kadar parlak olduğuna baksanıza. Şimdi gözlerimi yapacağım. Gerçekten yakışmış. Umarım bana da yakışır. Zaten kazanma şansınız yok. Sakin olun. Aynaya bakarak çizeceğim. Bu çok daha kolay. Kimse beni yenemez.
Artık çiziminin çoğunu yaptım. Jennifer, sen ne durumdasın? Ortaya ne çıkacağını bilmiyorum ama bu süreci sevdim. Ben de. Ne? Ayna kullanıyor. Hiç adil değil. Neden ben ettim Mia? Bak neler oluyor. Bu doğru değil. Kesinlikle. Bir daha kuralları çiğnememesi için ona bir ders vermeliyiz. Kate, bize bunu sen yaptırdın. Özür dilerim. Yapma, kes şunu Mia lütfen. Çizmemi sildin. Neden? Bunun için çok çalışmıştım. Bir daha asla kuralları çiğnemeyeceksin.
Wait a minute.
Görünüşe göre Mia şimdiden zaferinden emin. Bundan hoşlanmadım. Hey Mia, bir saniye bakabilir misin? Çizmenin iyi göründüğünü sanmıyorum. Ama endişelenme, sana yardım edeceğim. Düzelteceğim her şeyi. Neler oluyor? Ne yapıyorsun? Şimdi nasıl görünüyorum? Daha iyi. Çok daha iyi. Bu tamamen farklı bir konu. Görüyorum ki herkes hazır. Bu harika çünkü zaman dolmak üzere. Yavrucuğum, bu tarafa bakma. O tarafta iyi bir şey yok. Peki ya ben? Bu daha da kötü. Gerçekten mi? Ama Jennifer her şeyi düzeltmişti söyledi. Beni kandırdın. Orada neler olduğunu anlamıyorum. Görünüşe göre fazla seçeneğimiz yok. Jennifer kazandı. Neyse, onun yanına git. Yaşasın, başardım. Bu fizik benim. Buraya gel, sana sarılacağım. Neden çok fazla hapşırmak istiyorum? Jennifer'in yüne alerjisi var gibi görünüyor ve en iyisi bu yavru kedi bizim artık. Ay, kendimi iyi hissetmiyorum. Evet, git biraz dinlen. Vay canına, ne çok sos var. Neyle boyayacağınızı çoktan anladınız. Size tam olarak ne olduğunu göstermenin zamanı geldi. Ay, kocaman bir çiğ balık. Kimsenin onu almak isteyeceğini sanmıyorum. En kötüsünü almamak için elinizden geleni yapmalısınız. Soslar sizin. Herkese bol şans. Tamam, sonuna kadar savaşmaya hazırım. Bir tek sen değilsin Mia. Neler oluyor? Jennifer, buraya bak. Yüzüme çöp atıyorsun. Ay, üzgünüm. Bunun böyle olacağını düşünmemiştim. Bu tek kelimeyle rezalet. Umarım bir daha beni rahatsız etmeyeceksiniz. Çizime devam etme zamanı. Bakalım burada neyimiz varmış. Evet, ketçap. Çok parlak görünüyor. Kağıt üzerinde fena durmuyor. Sanırım bunu kullanacağım.
Sarı rengi çok daha sevdim. Onunla devam edeceğim. Baksana ne kadar güzel. Tam gereken. Bu arada onunla resim yapmak ayrı bir zevk. Sosun bu kadar çabuk bitmesi çok kötü. Başka bir tane bulmam gerekecek. Hardal harika olur. Biraz farklı bir renk tonu ama ben beğendim. Ve ortasına ketçap sıkacağım. Harika bir renk kombinasyonu. Kesinlikle kimse bana bunun kötü olduğunu söyleyemez. Vay canına, Mia'nın çizimi hazır. Evet, çok fazla zamanım kalmadı. Sadece son dokunuşlar. Görünüşe göre geride kalıyorum. Acilen bir şeyler düşünmem lazım. Biliyorum, tüm soslarla bir kere de boyayacağım. Bu bana zaman kazandıracak. Ama ne kadar lezzetli kokuyorlar. Elimde değil. En azından biraz denemem lazım. Harika. Kendimi alamıyorum. Daha fazla sos istiyorum. İştahım gerçekten kabardı. Ne yapıyorsun sen Jennifer? Kendine gel yoksa resim yapacak malzemen kalmayacak. İşte bu kadar. Olamaz. Sos kalıntısı resmimin tam üstüne düştü. Lanet olsun. Sizi üzmek istemem ama zaman daralıyor. Bunu tamamen unutmuşum. Bu kadar yeter, durun. Hayır, olamaz. Ben bir şey çizmedim. Şimdi ne yapacağım? Mia'nın çizimi harika. Kesinlikle kaybettim. Yine de henüz bitmedi. Üzgünüm ama soslar resmimin her yerine döküldü. Kimse görmeden resimleri hemen değiştirmeliyiz. Bakalım diğerlerinde ne varmış. İşte benim balığım. Çok güzel değil mi? Evet, bunu tartışmak zor. Çizmemi nasıl buldunuz? Bu boş sayfa. Olamaz. Tuzağa düşürüldüm. Jennifer çizimlerimizi değiştirmiş. Şimdi bunu kanıtlayamazsın. İşte bu yüzden balık yemen gerekecek Mia. Afiyet olsun. Bu koku beni öldürüyor. Çok kötü kokuyor. Yapacak bir şey yok. Yemek zorundasın. Dahice bir planım var. Balığı pişirirseniz ne olur? Bence bu ona çok daha lezzetli yapardı. Ha, ocağı kullanması çok da zormuş. Aynen. Üzgünüm Jennifer, bir kazaydı. Ama dürüst olmak gerekirse hak ettiğini aldın. Konuşmayı kes. Balığımı düzgünce kızartalım. Vay canına, ne kadar lezzetli bir kabuğu var. Böyle bir yemeği geri çevirmezdim. Vay canına, ben de denerdim. Artık çok geç. Bana o balığı yedirmek için elinizden gelen her şeyi yaptınız. Çok yumuşak. Harika.
Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu. Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim. Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mila haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor. Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağına oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim.
Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala. Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu yana ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Julie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipop'u bana ver. Onun nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım.
Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır, olmuyor. Alex, ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mila, hemen lollipopumu geri ver. Lütfen, onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala, çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie, bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex, görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eğlenmek için bir sebep yok Mila.
Okay.
Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ama ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex, bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex.